Bugün sizlerle birlikte Block Mango oynuyoruz. Yani Block Mango'su. Ya neyse ya. Arkadaşlar abone olmayı ne olur unutmayın. Ne olur abone olun. Valla ilk videodaki gibi hiç abone valla e, yedi falan vardı. Ama artık coştum yani. Artık üç yüz tane var ama hala abone lazım bana. dört yüze ulaşayım da. Lazım. Lazım. Watch. Evet, hedef belirlendi. Olamaz, yere düştüm. Ne yapacağım? Sıkıntılı. Keşke gelmez olsaydım. Ama kırmızı. Ah, kırmızı yatağı da kırılmış. Ben ne yapacağım ya? Yapacak bir şey mi var? Ya biraz aksiyon istiyorum ya. Ha? Ha? Altta. Sen ben nasıl? Tamam. Bu da böyle. O aynı şeyler çünkü. O mavi, o pembe. Mavi olan daha iyi bence. Arkadaşlar ya. Abone olmayı unutmayın. İmdat. Kaç. Ya hani ha ha ha. Ni? Ha. Hayır. No way. Hayır ya. Hayır ya. Bir tur daha. Eğer bu turda kaybedersem video biter. Ya da kazanırsam video biter. sekiz yıldız yine olmam lazım. Of, of. Bugün İstanbul'da yirmi beş derece. Ay işte yirmi yedi derece.
Arkadaşlar ya. Neden böyle ne? Bakın bakın. Yani e, kendini iyileştirme hızı elli altı. Lan. Ya Blockmango arkadaşlarım mı atıyor mesaj yoksa yoksa Blockmango mu atıyor bana? Blockmango ile hiç çalışmıyorum bu arada. Zaten ayrıca onda bile değilim ben. Onunla bile birlikteydim. Gel lan buraya. Sen beni mi yiyeceksin? Ha? Alamadı ki. Alamadın ki. Nasıl yiyeceksin ki? Evet. Gel lan buraya. Gel. Hayır. Kaç. Kaçmam lazım. Canım az. Fena. A a a. Hayır. Ah be. Ama yatak kıramadık ya. Evet, canım çok güzel bir sayıda. O ulan böyle böyle parlayan yünleri çok seviyorum abi. Çok güzel yünler. Ah ya! Ay, ilk yatak olmaz. Evet. Evet, ilki. İlki. Abi gelme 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 gel. Neyse arkadaşlar, e, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.